Öncelikle selamlama konuşmalarını yapmak üzere İnegöl Ziraat Odası Başkanı Sayın Sezai Çelik Beyefendi.
Ziraat Odası, İlçe Tarım Müdürlüğü, efendime söyleyeyim, belediyemiz, Halk Eğitim Müdürlüğümüz. Bugün Sakarya, Pamukova, efendime söyleyeyim, Geyve, Yeni'den kendilerine gelir sağlamaktalar. Tabii ki kursiyer almış durumdalar. Hangi kursu verirsek verelim, kendileri katılıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Bugün de burada sürü yönetim elemanı kursunu başlattık. Devam edecek bu kursumuz. Yaklaşık Yetiştiriciliği Derneği'ne huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Saygılarımı.
Ee, şunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki göreve başladığımız günden bugüne heyecanla, azimle çalışma, çalışmaya devam ediyoruz. Burada bir amacımız var. Topluma faydalı olabilmek, insanlığa faydalı olabilmek. Bunlar da benim şehrimdeki, benim efendim mahallelerimdeki vatandaşlarımız. Burada tabii bir paydaş çalışma var. Ben tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Her birinin ciddi katkısı var, emeği var. Belki biz burada mikrofon, mikrofonu elimize aldık, sizlere selam veriyoruz ama özellikle ben tarımda da, hayvancılıkta da gerçekten e, ülke olarak hak etmediğimiz bir noktadan daha iyi bir noktaya geçelim istiyorum. Çünkü neden? İnsanımıza biz değer katabilirsek, nitelik katabilirsek bu nitelikle inşallah çok daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Yani evet, hükümetimiz çok güzel şeyler yapmaya çalışıyor, destekler açıklıyor. Lakin biz yerel yönetim olarak ve diğer paydaşlarımızla sizlere ne tür katkılar verebiliriz, ne tür destekler verebiliriz? Artık yerel yönetimlerin de bu süreç içerisinde çok ciddi e, aksiyon alabilme, harekete geçebilme gibi yetkileri var. Dolayısıyla biz sizlerden gerek gelen bildirimler, öneriler neticesinde bu çalışmaları devam ettirmek istiyoruz. Eğitim çok kıymetli. İnsan dediğimiz varlık gelişmeye müsait bir varlık. Allah'ın ilk emri oku. E ne zamana kadar? Ta ki doğumdan ölüme kadar geçen sürede bizler eğitim, öğretim faaliyetlerine inşallah devam etmiş olalım. Etrafımızdaki arkadaşlarımızı uyandıralım. Yani evet, bir babadan dededen görme usullerimiz vardı. Bunlar cepte olsun ama bir de bilimsel anlamda, akademik anlamda ne oluyor, nasıl oluyor, bugünün şartları artık nereye gelmiş, bunları da görmüş olalım. Bunları da cebimize koyalım, heybemize koyalım. Ondan sonra yolumuza da daha emin adımlarla inşallah ilerlemiş olalım. Bunlar çok kıymetli şeyler. Çalışıyor. Yine ilçe içinde paydaşlarımız, işte ziraat odamız burada, ilçe e, tarımımız burada, halk eğitimimiz, kaymakamlığımız, yani herkes faydalı olmak niyetinde.
E, gerçekten bu çok anlamlı bir işbirliği ve e, geleceğimiz adına önemli bir adım. Neden? Çünkü Türkiye aslında Önemli bir gıda üreticisi konumunda olması gereken, kendi gıdasıyla ihracat fazlası vermesi gereken bir ülke konumundayken kaynakları itibariyle bugün maalesef en temel gıda ürünlerini bile başka ülkelerden ihraç, ithal eder duruma gelmişiz. Bu bize yakışmıyor. Binlerce dönüm arazimiz, imkanlarımız var ancak bunları etkin kullanamıyoruz. Bilimin, teknolojinin yeniliklerini tarıma olması gerektiği şekilde entegre edemiyoruz. Ve üreticilik vasfımızı da geleneksel yöntemlerle Anadolu'da, Anadolu'nun her tarafında yaygın şekilde atadan, dededen, babadan bildiğimiz yöntemlerle sürdürmeye çalışıyoruz. Bu da verimli olmuyor. Bu yüzden bu alanda hem dünyaya ihracat yapan bir ülke olup fazla veren bir ülke haline gelebilmemiz, hem de kendi kendimize yeter bir ülke haline gelebilmemiz çok önemli. Şu hastalık süreci güvenli gıdanın, sağlıklı gıdanın, kendine yetebilir gıdanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi tüm dünyaya, bizlere de. O yüzden bu alanda ne kadar eğitim faaliyetlerine, nitelikli iş gücüne, üretim noktasında daha maliyetleri düşürüp etkin üretim yapmaya odaklanırsak başarımız da o oranda artacaktır.